Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık çalışması yapacağız ve sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk sorumuz basit makinelerden. Ne demişiz? Şekildeki basit makinelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. El arabası ve ceviz kıracağı kuvvet kazancı sağlar. Sevgili arkadaşlar, el arabası ve ceviz kıracağı unutmuyorsunuz, yükün arada olduğu kaldıraçlardır. Şöyle bir örnekle gösterebiliriz. Bakın şu kısım destek oluyor. Yükümüz arada. Şu kısımdan kuvvet uygulayacağız değil mi? Ne oldu? Bakın yük arada oldu. Aynı şekilde buradaki ceviz yük olacaktır. Şu kısım destek olacaktır. Buradan da kuvvet uygulayacaksınız. Yine yükün arada olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Eğer yük aradaysa arkadaşlar kesinlikle kuvvet kazancı olacak. Çünkü bu sistemlerde kuvvet kolumuz illaki yük kolundan daha uzun çıkacaktır. İfademiz doğru. Maşa yoldan kazanç sağlar demiş. Bakın maşa kuvvetin arada olduğu bir kaldıraç. Burası destek. Şuradan kuvvet uyguluyoruz. Aynı şekilde buradan da şu kısımda yükümüz oluyor. Eğer ben maşa kullanıyorsam, yani kuvvetin arada olduğu bir kaldıraç kullanıyorsam şunu söyleyebilirim. Benim kuvvet kolum yük kolumdan daha kısa çıkacak değil mi arkadaşlar? Kuvvet kolu oldukça kısa, yük kolu daha uzun. Kuvvet kolu daha küçük olduğu için kuvvet aradaysa burada kuvvetten kaybederiz fakat yoldan kazanırız. Yani maşa kuvvet arada olan bir kaldıraçsa yoldan tabii ki kazanç sağlayacaktır. C'ye baktık. Pense desteğin arada olduğu kaldıraç tipine örnektir. İfade doğru. Bakın kaldıraç desteğin arada olduğu bir kaldıraç çünkü destek burada yer alıyor. Şu kısım yük oluyor. Buralardan da kuvvet uygulamamız gerekiyor. Kim arada kaldı? Destek arada kaldı. Ceviz kıracağı uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir demiş. Hayır, değiştirmez. Yön aynı kalır. Bakın arkadaşlar, eğer ceviz kıracağı örneğinin üzerinde bunu anlayamıyorsanız basit bir şekil çizin. Hemen yükün arada olduğu bir sistem çizelim. Bakın şöyle bir şey çizdiniz. Destek burada, yük burada. Burada kuvveti koydunuz. Sen burada kuvveti yukarı doğru uyguladığında ne olacaktır? Yük de yukarı doğru kalkacaktır. Yani yük aradaysa kuvvet yönü değişmeyecektir. Bu yüzden D diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Evet, burada makara sistemlerini görüyorsunuz. Özdeş yükler F1 ve F2 kuvvetleriyle dengelenmiş, tamamdır. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Öncelikle buradaki sistemleri şöyle bir çözümleyelim. Bakın birinci sistemde nedir arkadaşlar bu? Bu bir sabit makaradır. Aynı şekilde merkezinden zemine bağlı olduğu için diğeri de sabit makaradır. Dolayısıyla burada kuvvet kazancı yok. Mesela yükümüz eğer 40 Newtonsa arkadaşlar buradaki kuvvet ne olacaktır? Yine 40 Newton olacaktır. Çünkü sen burada kuvvetten kazanmıyorsun veya kaybetmiyorsun. Sadece sabit makaraları gördünüz değil mi?
Diğerine baktık. İki tane hareketli makara var. Hocam bunlar niye hareketli makara? Çünkü arkadaşlar merkezlerinden bir duvara veya zemine sabitlenmemişler. Bunlar yükle beraber hareket halinde. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Bir tane hareketli makara 2 kat kuvvet kazancı sağlıyorsa iki tanesi arkadaşlar 4 kat kuvvet kazancı sağlayacaktır. Yükler özdeşti. Buna 40 demiştik. Buna da 40 diyelim. Eğer 4 kat kuvvetten kazanıyorsan o zaman bunu 4'e bölersin. Yani 10 Newton'la bu yükü dengeleyebiliyoruz. Kaptık değil mi? Şimdi ifadelere bakalım. Her iki sistemde kuvvet kazancı sağlar. Yanlış. Çünkü birinci sistemde sadece sabit makaralar var. Bunlar kazanç sağlamıyor. 2'ye baktım. F1 kuvveti F2 kuvvetinden büyüktür. Tabii ki büyüktür. Bakın 40'a 10 olarak bulmuştuk zaten. Anlayın diye değer vermiştik. Fakat değer vermeye gerek yok. Çünkü sen ikincisinde kazanç elde etmiştin kuvvetten. Yani uygulaman gereken kuvvet küçülüyor. Dolayısıyla F2 ne olacaktır? F1'den daha da küçük olacaktır. F1 büyüktür F2 diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. 3'e bakalım. F2 kuvvetinin uygulandığı ip 8 metre çekilirse yük 2 metre yükselir. Değerli arkadaşlar bu sistemde 4 kat kuvvet kazancı varsa 4 katta yol kaybı olur. Yani ben ipi 8 metre çekersem yük 8'i 4'e böl. Evet 2 metre yükselecektir. Çünkü sen bir yerden kazanırken diğer taraftan kaybedeceksin. Kuvvetten 4 kat kazanıyorsan yoldan 4 kat kaybedeceksin. Buradaki ipi 8 metre çektiğinde bu yük sadece 2 metre yükselmiş olacak. İfademiz doğru diyorum. Cevabımız C seçeneği oldu. Gelsin soru 3. Kaldıraçlardan güzel bir soru. 60 Newton ağırlığında bir tane P yükümüz var. Her iki sistemde dengelenmiş. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Bakın basit makinelerde arkadaşlar hiç acımayın. Kuvvet kazancını direkt bularak işe başlayın. Kafanız rahat olsun. Ben kuvvet kazancını nasıl buluyorum? Her zaman kuvvet kolu bölü yük kolundan buluyorum. Şimdi birincisine baktığınızda yükümüz burada, desteğimiz burada. O zaman yük kolunu bir birim olarak görebilirsiniz. Peki kuvvet kolu ne kadar? Bakın kuvvetimiz burada, desteğimiz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuvvet kolu da 1, 2, 3 birim. Kaptık değil mi? Diğerine bakalım. Yük kolu şuradan şuraya baktığınızda 1 birim olduğunu görüyorsunuz. Kuvvet kolu buradan buraya baktığınız 1, 2, 3, 3 birim olduğunu görüyorsunuz. O zaman kuvvet kazancı neydi? Kuvvet kolu bölü yük koluydu. Yani 3 bölü 1 yaptığınızda burada 3 kat kuvvet kazancı olduğunu bulabilirsiniz. Aynı şekilde 3 bölü 1 yaptığınızda burada da 3 kat kuvvet kazancı olduğunu bulabilirsiniz. Şekillere aldanmayın. İkisinde de 3 kat kuvvet kazancı var. Peki benim yüküm ne kadardı? 60 Newton ağırlığındaydı. O zaman ben 3 kat kuvvetten kazanıyorsam 60'ı 3'e böl. Demek ki F1 20 Newton, F2 bunlar özdeş olduğu için ve kazançlar aynı olduğu için yine 20 Newton diyebilirsin. Tamamdır, bunu da bulduk. Şimdi gelsin ifadeler.
Her iki kaldıraç aynı oranda kuvvet kazancı sağlar. Evet, bulduk. 3 kat. Birinci ifademiz doğru. F1 ve F2 kuvvetlerinin büyüklüğü 30 Newton'dur. Hayır arkadaşlar, F1 ve F2'nin büyüklüğünü kaç bulduk? 20 Newton bulduk. İfade yanlış. Her iki kaldıraç da enerjiden tasarruf sağlar diyor. Bir kere kaldıracı bırakın arkadaşlar. Hiçbir basit makine enerjiden tasarruf sağlayamaz. Bunu da uçuracaksınız. Cevabımız yalnız 1, yani A seçeneği olacaktır. Soru 4. Bu sorumuz da eğik düzlemden. Yine özdeş yüklerimiz var. Bu yükler K ve L düzeneklerinde 1 metre yüksekliğe çıkarılmış. Tamam. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Sevgili gençler, eğik düzlemlerde kuvvet kazancını bulmak için eğik düzlemin uzunluğunu yüksekliğe bölün. Bakın uzunluk 4, yükseklik 1. Böl 4'ü 1'e kaç çıkar? 4. Yani burada 4 kat kuvvet kazancı var. Diğerinde uzunluk 2, yükseklik 1. 2 bölü 1 2. Yani diyeceksin ki burada 2 kat kuvvet kazancı var. Kaptık değil mi? Şimdi 1'e bakalım. K düzeneğinde yol kaybı daha fazladır. Bir kere eğik düzlemlerde yolu uzatıyoruz. Yani bu yükü 1 metre yukarıya çıkarmak varken 4 metre veya 2 metre sürüklüyoruz. Her ikisinde de arkadaşlar yol kaybı var. Fakat hangisinde yolu daha fazla uzattık? K düzeneğinde. Bakın 4 metre yükü sürükledik. O zaman K'deki yol kaybı tabii ki daha fazla olacaktır. 2'ye bakın. Her iki düzenekte yapılan işler eşittir. Bakın bu çok tehlikeli ve sınavlarda sık sık sorulur. Yapılan işleri yorumlamak istiyorsanız şuna bakın. Yükler aynı mı? Aynı. Özdeş yükler. Nereye çıkarıldılar? 1 metre yüksekliğe. Yani çıkarıldıkları yükseklikler aynı mı? Aynı. O zaman burada eğik düzlemin uzunluğuna bakmana gerek yok. Neden? Çünkü yapılan iş şudur. Aynı yükün aynı yüksekliğe çıkarılması. İster eğik düzlem kullan, ister makara kullan, fark etmez. Burada arkadaşlar aynı yükleri aynı yüksekliğe çıkardığımız için yapılan işler de eşit olacaktır. 3'e bakalım. Her iki düzenekte uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğü yükün ağırlığından daha küçüktür. Sevgili arkadaşlar, her iki düzenek eğik düzlem mi? Evet. Her ikisinde kuvvet kazancı var mı? Var. Ben kuvvet kazancı elde ettiysem uygulamam gereken kuvvet tabii ki yükün ağırlığından daha da küçük olacaktır. Dolayısıyla ifadeye doğru diyorum. Cevabımız D seçeneği olacak. Soru 5. Bu sorumuzda ısıdan. Yine sınavlarda sık sık sorulan bir soru tipi arkadaşlar. Eşit kütleli ve 20 santigrat derece sıcaklıktaki farklı cins X, Y, Z maddeleri var. Aldık bunları, özdeş ısıtıcılarla ısıttık ve bunların sıcaklığını 70 santigrat dereceye ulaştırdık. Grafik arkadaşlar size sağ tarafta verilmiş. Buna göre diyoruz bu maddelerin öz ısı değerleri arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Şimdi bir maddenin öz ısı değeri küçükse bu ne anlama geliyordu? Bu madde hızlı bir şekilde sıcaklığını arttırabiliyor ve çabuk soğabiliyor.
Eğer öz ısı değeri büyükse bu maddeye geç ısınır ve geç soğur demiştik. Bakın X, Y, Z hepsi 50 santigrat derece artış gösterdi. Ama X 1 dakikada, Y 2 dakikada, Z 3 dakikada artış göstermiş olsun. Bu durumda en hızlı şekilde sıcaklığını artıran kim olmuştur? Bakın 1 dakikayla mesela X olmuştur diyebilirsiniz. En geç kim ulaştı 70'e? Z ulaştı. 3 dakikada diyebilirsiniz. O zaman Z'nin sıcaklığı daha yavaş artıyor. Bakın daha fazla ısıtılması gerekmiş. Bu durumda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Öz ısı değeri en büyük olan madde Z olacaktır. Sonra Y, sonra da X diyoruz. Yani sıralama Z, Y, X şeklinde olacak arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği oldu. Evet, bunu da hallettik. Geçelim diğer sorumuza. Yine bir grafik var. Saf bir maddenin ısınma grafiği bu. Bu madde ile ilgili hangi ifade yanlıştır diye soruyorum. Şimdi grafiğe baktığımızda madde ilk olarak eksi 20'de sıcaklığını arttırmış, sıfırda hal değiştirmiş. Neden hocam? Çünkü sıcaklığı sabit kalmış. Sıcaklığın sabit kaldığı yerler saf maddeler için hal değişiminin yaşandığı yerlerdir arkadaşlar. Ardından sıcaklığını arttırmış, 100'e ulaşmış. Burada yine bir mola vermiş. Bakın sıcaklık sabit kalmış. Demek ki burada yine hal değiştiriyor. Ardından hal değişimi bitmiş. Bu maddenin ardı ardına iki kez hal değiştirdiğini görüyorsanız şunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu aralıkta katı, burada hal değiştiriyor katı sıvı, burada sıvı oldu. Burada hem sıvı hem gaz görüyoruz. Bu aralıkta gaz olacaktır. Şimdi ifadelere bakalım. Maddenin kaynama süresi. Bakın şurada kaynıyor. Kaç dakika sürmüş? 5 dakika. Erime süresinden bakın o da şurası değil mi arkadaşlar? 3-6 arası 3 dakika sürmüş. Daha mı uzun? Evet daha uzun. 5 dakika 3'ten büyük çünkü ifade doğru. Maddenin donma sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Hocam burada madde donmuyor, eriyor. Nasıl bulacağız? Değerli arkadaşlar, erime ve donma zaten birbirine eşit değil mi? Eşit. O zaman bu maddenin erime sıcaklığı kaçtır dersin? 0. Demek ki donma sıcaklığı da 0 santigrat derece olacaktır. İfade doğru. Madde 6-10 dakikalar arasında sıvı haldedir. Evet bakın 6 ile 10 arasında sıvı olduğunu söylemiştik. İfademiz doğru. Son ifadeye bakıyorum. 3-6 arasında madde ısı almamaktadır diyor. Sevgili gençler bu ısınma grafiği, yani madde baştan sona kadar ısıtılmış. Hocam sıcaklığı değişmiyor. Arkadaşlar değişmesin. Sıcaklığın değişmemesi hal değişiminin yaşandığını gösteriyor. Fakat unutmuyorsun madde 3 ile 6, 10 ile 15 arasında ısı almaya devam ediyor. Fakat alınan ısı hal değişimi için kullanılıyor. Bu yüzden sıcaklık değişmiyor. Buna aldanmayın. Madde ısı almaya devam ediyordur. İfade yanlış. Bakın bu da sınavda çıkar. Umarım unutmazsınız. D diyorum ve diğer soruya uçuyorum.
Evet, şimdi tabloda su ve etil alkolün buharlaşma ısısı bizlere verilmiş. Tamamdır. Buna göre yalnızca tablodaki verilere bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Tek tek bakalım. Kaynama sıcaklığındaki 1 gram su gaz hale geçmek için 1 gram etil alkole göre daha fazla ısıya ihtiyaç duyar. İfademiz doğru. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, bir maddenin buharlaşma ısısı ne kadar büyükse o madde kaynamak için o kadar fazla ısıya ihtiyaç duyar. Çünkü buharlaşma ısısı maddenin 1 gramı için geçerli olan bir ifade değil mi? Unutmuyoruz. Evet, burada 2260 850'den daha büyük. O zaman şunu söyleyebiliriz. Suyun ihtiyaç duyduğu ısı daha fazla olacaktır. 2'ye baktık. Oda sıcaklığında bekletilen eşit kütleli su ve etil alkolden etil alkol suya göre daha önce buharlaşır. Evet, çünkü bunun buharlaşma ısısı daha küçük. Yani buharlaşmak için daha az ısıya ihtiyaç duyuyor. Daha hızlı buharlaşacak. O zaman önce buharlaşan hangisi olacak? Etil alkol olacak. Son ifadeye baktım. Eşit süre ısıtılan su ve etil alkolden etil alkolün sıcaklığı suya göre daha hızlı artar diyor. Süper bir sazan ifadesi. Umarım düşmezsiniz. Değerli arkadaşlar, yukarıda bize demişti ki yalnızca tablodaki verilere bak. Sen tabloda ne görüyorsun? Buharlaşma ısısı görüyorsun. Bunun öz ısı ile alakası var mı? Yok. Yani bunun sıcaklık artışını yorumlamak için yeterli bir bilgi olduğunu söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Ben maddenin sadece buharlaşma ısısına bakarak sıcaklık artışını yorumlayamam. Çünkü öz ısıyı bilmiyorum. Bu ifade doğru olsa bile tablodaki verilerden çıkarılamaz. 3'ü uçuruyoruz. Cevabımız 1 ve 2. Yani B seçeneği oluyor. Çok çok dikkatli olmanız gereken bir soruydu. Gelsin soru 8. Şimdi arkadaşlar asidik, bazik ve nötr özellikli olduğu bilinen X, Y, Z maddeleri var. Bunlara aldık, mavi turnusol kağıtlarını batırdık ve renk değişimleri şekildeki gibi oldu. Buna göre maddeler hangileri gibi olabilir diye soruyoruz. Şimdi arkadaşlar biz ne biliyoruz? Asitler maviyi kırmızıya çevirecek, bazılar kırmızıyı maviye çevirecek. Nötrler herhangi bir değişim yapmayacak. Bakın maviyi batırdım, rengi değişmedi. O zaman X nötr olabilir mi? Olabilir. Ama aynı zamanda bazik olabilir mi? Olabilir. Yani mavi kalmış. Y'ye bakıyorsun, maviyi kırmızı yaptı. Tek bir ihtimal var. Kaçarı yok. Bu asit olacak. Aynı şekilde Z'ye nötr diyebiliriz. Ya da arkadaşlar baz diyebiliriz. Şu anda bilmiyoruz. Seçeneklere bakalım. X amonyak olabilir mi? Eğer bazsa olabilir. Y limonlu su olabilir mi? Asit olabilir. Z'ye kezzap demiş. Bakın kezzap asit. Bu nötr veya baz olabiliyordu. O zaman A'yı uçurdunuz. Sabunlu su baz olabilir. Sirke asit olabilir. Tuz çözeltisi nötr olabilir. Evet, bu da olabiliyor. Diğerleri olamıyor. İsterseniz kanıtlayalım. Neden olamadığını görün. Tuz ruhu asit olduğu için eliyorsunuz. Saf su doğruluyor. Fakat ikincide arkadaşlar sudkostik bazdır. Asit olamayacağı için bunu da uçurursunuz.
Bunu da hallettik. Gelsin diğer sorumuz. Evet, kapalı bir kapta gerçekleşen tepkime var arkadaşlar. Bu modellenmiş. Bu tepkime ile ilgili hangi ifade yanlıştır diye soruyorum. Şimdi bakın, burada X maddesi ile Y maddesi kimyasal tepkimeye girmiş ve Z maddesi oluşmuş. Unutmuyorsunuz, kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve atom cinsi korunur, asla değişmez. Yeni özellikte maddeler oluşur ve arkadaşlar tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybederler. A'ya bakalım. X ve Y moleküllerini oluşturan atomlar arasında bağ kırılımı gerçekleşmiştir diyor. Evet bakın, normalde bunlar arasında bağlar vardı değil mi? Bu bağlar kırılmış ve yeni bağlar oluşturulmuş. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Tepkime sırasında X ve Y maddelerinin kütlesi zamanla azalmıştır. İfade doğru. Girenler kullanıldığı için arkadaşlar miktarı azalır. Ürünler oluştuğu için miktarı zamanla artar. C'ye baktık. Kimyasal tepkime sonucunda yeni atomlar oluşmuştur diyor. Sakın bu tongaya düşmüyorsunuz. Çünkü yeni atom asla oluşmaz. Bakın, yeni madde oluşur, yeni bileşik oluşur, yeni molekül oluşur. Fakat yeni atom oluşmaz arkadaşlar. Bu yanlış. Z maddesi X ve Y maddelerinin kimyasal özelliklerini göstermez. Doğru. Çünkü bunlar kimyasal özelliklerini kaybetmişler. Z'de bu özellikleri gösteremezler. Bu da aklınızda bulunsun. Gelsin soru 10. Aşağıdaki olayların kaç tanesi verilen değişim örneğiyle benzerlik gösterir? Şimdi bakın, örneğimizde şunu söylüyor bize. Suyun elektroliz edilerek hidrojen ve oksijene ayrıştırılması. Bu kesinlikle nedir arkadaşlar? Kimyasal tepkimedir. Yani kimyasal değişim örneği diyebiliriz. Tamam. O zaman gümüşün kararması ne olacaktır? Kimyasal değişim olacaktır. Uygun. Gökyüzünün farklı renklerde görünmesi. Nedir bu? Fiziksel değişimdir. Bunu alamazsınız. Daha çok ışığın saçılmasıyla, kırılmasıyla alakalı bir olay. Katı karbondioksitin yani kuru buz süblimleşmesi. Bakın bu olay neydi? Katı haldeki maddenin doğrudan gaza geçmesiydi. Ve arkadaşlar bu hal değişimi olayı olduğu için fiziksel değişim diyeceksiniz. Yine bunu örnek olarak alamayız. Çünkü biz neyle benzerlik göstermesini istiyoruz? Kimyasal değişimle. Ekmek ve peynirin küflenmesi nedir? Kimyasal değişimdir. Bunu alırsınız. Cevabımız 2 olur. Soru 11. Periyodik tablonun bir bölümünde yer alan elementler K, L, M, N şeklinde gösterilmiş. Bu elementlerle alakalı hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. 1'e baktım. K ve L elementleri benzer kimyasal özelliğe sahiptir diyor. Unutmuyorsunuz, ancak arkadaşlar aynı grupta olan elementler benzer kimyasal özellik gösterebiliyor. Bunlar aynı grupta değil. O zaman bir uçtu. Orada da hidrojeni falan unutmayacaksınız. Yani maddenin element sınıfının da aynı olması şartı vardı.
2'ye baktık. Atom numaraları bakımından sıralamaları L, K, N, M şeklindedir. Şimdi en altta ve en sağda bulunanın atom numarası daha büyük. Yani L ile başladınız. Ardından K'yi getirdiniz. Yukarı geçtik. Bakın N daha sağda. O zaman atom numarası M'den büyük olacaktır. Sıralama gördüğünüz gibi doğru. N elementi 1. periyot 8A grubunda yer alabilir demiş. Sevgili arkadaşlar, burası 8A olsa yan tarafı dolu olabilir mi? Olamaz. Yani bu helyum olur, sol tarafı boş olur. Fakat burası dolu olduğu için ben buraya 1. periyot 8A grubu diyemem. O zaman 3'ü uçurduk. Cevabımız yalnız 2 oldu. Gelsin soru 12. Şekilde özdeş bölmeli bir kap var. Ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz, ters çeviriyoruz ve kum zemine bırakıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri ilk duruma göre azalır diye soruyoruz. Çok tatlı bir soru arkadaşlar. Öncelikle kabı ters çevirdiğimizde suyun yüksekliğini beraberce belirleyelim. Bakın kaç bölme su dolu? 1, 2. O zaman ters çevirdiğimizde 1, 2. Şurası dolacak. Yani suyun yüksekliği gördüğünüz gibi 2H'tan 1H'a düşmüş olacak. Tamamdır. Şimdi birinci ifadeye bakalım. Kabın kum zeminde oluşturduğu izin derinliği. Bunun sıvı basıncıyla bir alakası yok. Bunun katı basıncıyla alakası var. Katı basıncı neye bağlı? Ağırlığa ve yüzey alanına bağlı. Burada ben bunu ters çevirdiğimde bakın yüzey alanı 1'di. Yüzey alanı 2 oldu. Yüzey alanı arttığı için basınç ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Basınç azaldığı için de izin derinliği azalır. İfade doğru olur. Çünkü ben azalanları arıyorum. 2'ye baktım. Kap tabanına etki eden sıvı basıncı. Sıvı basıncı neye bağlı? Maddenin yoğunluğuna ve derinliğine. Arkadaşlar ters çevirdiğimizde yoğunluk değişmedi. Ama yükseklik ne oldu? Azaldı. Yükseklik azaldığı için kap tabanındaki sıvı basıncı da ne olacaktır? Azalacaktır. Yani bunu da alacağız. 3'e baktım. Kabın zemine uyguladığı kuvvet. Bakın kuvvet diyor, basınç demiyor. Kuvvet diyorsa bunu ağırlık gibi düşünebilirsiniz. Ters çevirdiğimizde ağırlık değişti mi? Değişmedi. O zaman arkadaşlar azaldı diyemem. Sabit kaldı çünkü. Bunu almıyorum. Cevabımız 1, 2 yani C seçeneği olacaktır. Soru 13. Bir iki tane de 6. üniteden soru çözelim. Sınavda arkadaşlar çıkacaksa eğer bilgi sahibi olmuş olursunuz. Bir besin zincirimiz var. Buna göre hangi ifade doğrudur diye sorduk. Bakalım tek tek. Ot sayısındaki azalma yalnızca çekirgeleri olumsuz yönde etkiler diyor. Bir kere ot nedir arkadaşlar? Üretici bir canlıdır. Eğer üreticiler azalırsa tüm canlılar olumsuz yönde etkilenir. Çünkü ot azaldığında çekirge azalır. Bunu yiyemeyen fareler de azalır. Fare azaldığı için yılan, o azaldığı için de baykuş sayısı azalacaktır. Herkes olumsuz yönde etkilenecektir. Bu yalnızca çekirge dediği için A'yı uçurdunuz.
Yılanın sahip olduğu biyolojik birikim fareye göre daha azdır diyor. Hayır, daha fazladır. Biyolojik birikim nedir arkadaşlar? Atık madde birikimi, yani kimyasal madde birikimidir. Bu birinci halkadan son halkaya gittikçe artıyor. Dolayısıyla burada baykuştaki biyolojik birikim maksimum, en fazla, diğerlerinden daha fazla. Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz. Yılan fareye göre daha sonraki halkalarda yer aldığı için arkadaşlar biyolojik birikimi daha fazla olacaktır. C'de ne demişiz? Çekirgeden fareye aktarılan enerji, yani şu enerji yılandan baykuşa aktarılan enerjiden daha fazladır diyor. Evet, doğru. Çünkü aktarılan enerji arkadaşlar 1/10 kuralına göre aktarılır. Yani azalarak aktarılır. Hocam ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Ottaki enerji çekirgeye 1/10 olarak aktarılıyor. Mesela bundaki enerji 10.000 olsun. Buraya arkadaşlar 1000'i geçiyor. Tamam. Diğerine 100'ü geçiyor. Buna 10'u, buna 1'i geçiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi son halkaya doğru gittikçe aktarılan enerji ne oluyor? Azalıyor. Bu durumda fareye aktarılan enerji baykuşa aktarılan enerjiden daha fazla olacaktır. D'ye de bakalım. Belki bir şey yakalarsınız. Çekirge besin ihtiyacını otçul canlılardan karşılar diyor. Hayır arkadaşlar. Fare besin ihtiyacını otçullardan karşılıyor. Çekirge otçul olarak besleniyor. Bu iki ifadeyi lütfen karıştırmayın. Cevabımız C seçeneği oldu. Son sorumuza geçiyoruz. Fotosentez solunum karışık bir soru. Güzel bir soru. Yeterince sulanmış KLM bitkilerimiz var. Burada arkadaşlar K bitkisi güneş ışığıyla, L bitkisi yapay ışıkla aydınlatılmış, M bitkisi karanlık ortamda bulunuyor. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Yalnızca K bitkisinde besin üretimi gerçekleşir diyor. Hayır, bildiğiniz gibi yapay ışıkta besin üretimi yani fotosentez yapılabilir. Dolayısıyla hem K hem de L'de bu olay gerçekleşir. Besin üretebilirler. Birinci ifadeyi uçurdunuz. Yalnızca M bitkisi oksijenli solunum yapar diyor. Sevgili arkadaşlar, bir kere oksijenli solunumun yapılması için ışığa ihtiyaç yok. Yani bitkiler hem gündüz hem de gece oksijenli solunum yapıyorlar. Bu durumda hem K hem L hem de M'de oksijenli solunum gerçekleşecektir. 3'e baktık. M bitkisinde karbondioksit tüketimi gerçekleşmezken, şimdi karbondioksit tüketimi ne demektir? Fotosentez yapmaktır değil mi arkadaşlar? Bu fotosentez. Diyor ki M bitkisinde fotosentez gerçekleşmez. Doğru mu? Doğru. Çünkü bu karanlıkta. K ve L bitkilerinde gerçekleşir. Evet, bunlar aydınlık ortamda. Dolayısıyla fotosentez yapacaklar. Yani karbondioksiti tüketecekler. Yerine oksijeni üretmiş olacaklar. Kendileri için de besin oluşturulmuş olacak. Dolayısıyla üçüncü ifademiz doğru oldu. Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde süper bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım verimli olmuştur. Diğer yazılıların hazırlık çalışmalarında görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.